Minicraft'la devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bir tane ev satın almıştık. Şimdi dur şurayı kırayım.
Onların, onların haberi yok.
Evet.
Bu
Arkadaşlar bu eve e, şimdi değil, sabah döşeyeceğiz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup be, bildirimleri açıp beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.
almayı unutmayın.
Şimdi yatacağız arkadaşlar. Bazı bazı evet, sabah kalkınca devam edeceğiz arkadaşlar.
Sabah devam edeceğiz.
Şimdi kapıları kapatalım.
Güvenliğimiz için.
Evet, yukarı kata çıkalım. Üst kat. Tam iki katlı ev arkadaşlar evimiz. Ben hep yatak odamı cam kenarına yapmak istedim yaptım. Yaptım da yatacağım.
<laughs>
Oh, ne güzel. Arkadaşlar biz şu minicıraft bu evi genişletmeye elimizden ne kadar abone gelirse bu ev daha daha bir kat daha bir kat daha bir kat daha genişletme her şey olacak.
Sabah oldu. Ne? O kadar genişletecek. Abone sayısına göre genişleteceğiz.
Evet, mesela bundan bu tavanı biraz daha yüksek yapma isteğimiz var. Yani istek istek derken daha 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 büyük yapabiliriz, yüksek yani. Şimdi evi evi döşeyeceğiz şimdi, döşemelerini yapacağız. Kafamı kırdım. Arkadaşlar kafamı kırdım.
<laughs> Aynen.
Kafamı kırdım, gerçek söylüyorum ha, kafam.
<laughs> İnan ki.
Kafamı çarptım arkadaşlar, gördünüz mü?
Kusura bakma. Evet. Ben de
Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şimdi şeyimizi döşeyeceğiz. Komple de şuraya bir tane yemek masası yapacağım. Şunları da kıralım.
yemek masası yapacağız ama yemek masası malzemelerini buldun mu?
Ne çok eşya varmış. Yemek malzemesi var. Dolu var.
Hı.
Dolu.
Hı.
Şuraya şöyle şöyle bir tane daha şöyle şöyle. Şöyle bir tane yana dönecek şekilde. Şöyle koyalım şöyle. Hı, tamam. Şuraya da bir tane şöyle şöyle. Hatta şurayı yamuk yapacağız. Çünkü koltuğun sonu ya, kolumuzu koyabilirim. Hah, tamam. Şu ortaya da bir tane şunları vagon koydum Allah aşkına.
Yemek masa koyacak ortaya. İyi olur.
Hı. iki metre oldu. Şimdi şöyle yapacağız ama nasıl yapacağız? Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an
Nasıl? Şurayı kıralım. Şunu, şunu, şunu.
şu an benim kafam karıştı. <laughs>
Yaptım, yaptım. Ne kafan karışıyor ya bu. Abi ya. Ana bitti, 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 gitti. <laughs> Şunu kimse kafa.
Aynen öyle.
Arkadaşlar siz de bunu düşündünüz mü? Çok kolay.
Sen ne yaptın?
Ne yaptım? Gördüğüne göre masa yaptım.
Koltuğun yarısı masa oldu lan.
Koltuğun yarısı masa mı? Bak şöyle köşeye oturuyorsun. Oh ye.
Aslında güzel olmuş ya. Benim hiç aklıma gelmedi.
Bakın. Nam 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 nam. Allah.
Aslında güzel oldu. Benim hiç aklıma gelmedi yani.
Döşeme yaptık. E, tabii gelmiş.
Abi bak bence burayı daha geniş yapalım. Her ama
Geniş yapalım ama.
arkadaşlar şu an biz bundan idare etmeye çalışacağız. Şimdi üst kata çıkıp üst kata hazırlayacağız.
<laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an üst kata düşeceğiz.
Orası bile alma.
Şu kısma ne koyacağım? Bir tane çalışma masası koymayı düşünüyorum arkadaşlar.
Aynen öyle, ben de düşünüyorum.
E, evet şöyle iki tane
Beraber çalışabiliriz.
şöyle cam cam tarafına koyalım ki rahat edebilelim. Arkadaşlar şuraya şimdi cam atıyoruz. Neden? Allah. Alt katı alalım. Şu camı alalım. Atıyoruz. Allah Allah.
Yağmur yağıyor.
Dur şunu alalım. Suyun içine atalım bari. Evet, suyun içinde kalsın.
Hemen
Arkadaşlar.
hemen de yağmur yağmaya başladı ya.
Ya evet ya, bir tane ev aldım.
Tam gez tam gezmeye çıkacaktık.
Kaç kat bu ev ya? Arkadaşlar sanki bin kattır bu ev ya. Af, bir türlü yapamadık ha.
Normaldir. Villa gibi olduğu için normal. Yani villa olduğu için normal.
Tamamdır. Şu üst tepeyi de koyacağız oraya da, ama duvara kırdık.
Ah, galiba.
Arkadaşlar ben daha alışamadım. Şu minicırafta. Aha la, tamam, üç tane aynı adam geliyor. Şaka lan. Ne arkadaşlar?
Tar!
Şu an anda ananı ananı şu evi hazırlayamadım.
Dur dur dur. <laughs> Aynen öyle, hazırlayamadık bir türlü.
Garip garip. Tamam, yak T V'miz hazır.
Normal masanın koltuğun içinde ne işi var bunun? <laughs> Yoksa koltuğa oturunca sadece arkasını mı izleyecek?
<laughs> Herhalde.
<laughs>
Şaka la. L E D T V burada durur git. L E D T V. Durdurmuş. Arkadaşlar nereye girdik bilmiyorum ama L E D T V çok güzel durdu ha. Hmm. Arkadaşlar doğru söyleyin, L E D T V çok güzel o. Durmuyor mu ya? L E D T V'yi beğendim arkadaşlar.
Acayip güzel duruyor.
Siz nasıl beğendiniz mi?
Yorumlarda beğenip beğenmediğinizi yorumlara yazın.
Evet. Şu an şöyle biz size gösterelim bir daha yatak odamızı. Şu kısım yatak, burası çalışma.
Arkadaş, arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Ah oh, camlar, ah kapat.
<laughs>
Kapattım.
Bir şey söyleyebilir miyim Bekir?
Söyleyebilirsin.
Genel, genelde diğer YouTube'a çeken, çeken arkadaşlarımız, genelde YouTube çeken arkadaşlarımız bir, bir hafta sonra atıyorlar. Ama biz şöyle bir düzenek yaptık. İki, biz videolarımızı iki hafta sonra atıyoruz. Bir videomuz iki hafta geçti mi? Bir videomuzun iki hafta sonra paylaşacağız.
Evet arkadaşlar, daha iyi oluyor çünkü. Böyle bir hafta bir ama biz iki hafta için bir tane göndermeyeceğiz, iki tane video atacağız arkadaşlar.
Daha bir tane atacağız onun.
Yani biz bir taneden olmaz yani. Biz bir tane istemiyoruz. Yani beş on tane atacağız. Daha iyi olsun. Çünkü e, arda arda video daha iyi olur. Arkadaşlar siz kararınızı verin. Bir hafta mı iki hafta mı? Ya da arda arda mı? Karar verin. Karar sizin. Yorumlara eksik etmeyin.
Evet.
Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Bildirimleri atma, açmayı unutmayın. Pardon.
Evimiz hazır herhalde. Evet hazır. Arkadaşlar biz şu an bu alanda kalıyoruz. Tatil evi desek. Tatil evi zaten ama biz şunu büyütmeye çalışacağız.
Villa gibi. Asıl evimiz burası değil arkadaşlar.
Evet bakın şuraya bir tane. E... Ha arkadaşlar siz daha şunu görmediniz. Hatta gördünüz mü bilmiyorum ama şunu göstereyim. Şimdi aşağı atlayacağım su içine.
<laughs> Yağmurun içinde iyi mi?
Arkadaşlar.
Yağmurun yağmur basılmış.
Evet. Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olup tekrardan bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açıp beğeni atmayı unutmayın. Şimdi şuradaki arkadaşlar sandığımız arkadaşlar şu an buraya bir sandık yapıyor. Allah'ım suya düştüm.
Gözükmüyor. <laughs>
Dondu. Arkadaşlar dondu. Dondu dondu dondu.
Gerçekten ben de döndüm.
Aa et. Pirzola la pirzola. Ararım annem annem.
Pirzola bize yatacak mı bir hafta sonra yani?
Bir hafta boyunca.
Bir hafta boyunca.
Yetmezse hemen ya.
Zaten bir hafta sonra, yani iki hafta sonra evimize döneceğiz. Evimizde şey,
Arkadaşlar zıplayarak atlıyorum.
evimiz acayip güzel.
Ay. Dondum.
Hmm.
Allah'ım çok soğuktu. Çok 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 çok. Arkadaşlar. Aa, bakın tablo. İskelet. İskelet ne yapıyor? Ha, yürü git iskelet. Seninle işimiz yok. Arkadaşlar şu an biz bir tane e, eski evimizde biz oraya tam taşımamışız yerimize. Sadece bir tane köpek kulübesi, bir tane bildiğin bunun gibi değil, tek katlı bir ev.
Aslında
Üç kat desek iki kat köpekleri.
aslında bizim iki tane evimiz vardı. Yani üç tane evimiz vardı. Birini sat, birini sat, sattık.
Yok kafa ay. Evet, bin dolar.
Bin dolara sattık.
Evet, bu parayı da bu villaya yatırdık.
Şimdi öldürdük. Aynen öyle.
Ama o diğer evimiz çok büyüktü. Arkadaşlar yavru çok sevdim. Tabii ben de olmadım sürece. Evim, evim, canım evim.
<laughs>
Bakın şuradan da L T V bizim içeride. Evde değil de dışarıda. Ben de salak Abiler gitti dışarıda otursun ben. Ben içeride, millet dışarıda. Ha ha ha. Benim çok kolaylar. Oh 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 Allah canım. Canım yemek istedi. Yatacağım. Yatıp yiyeceğim. Yatıp da yiyeceğim şeyi yapacağım. Canım çekti. Gel yemeği canım çekti. Yam yam yam. Şu koltukları koyalım. Koltuğu ters koydum arkadaşlar. Düz koy. Aha, şuradan atlayacağım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi atlıyorum kafamı kırmaya. Yah ya. Bak. Oh. Çap kafamı kırdım. Arkadaşlar. Şimdi şimdi yemeğimizi yapacağız. Na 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 na.
Bence direkt uyusak iyi olur.
Neden?
Çünkü uykum geliyor.
Uykun. Uyku var bir gün içinde gelenlere beş uyku bizden gelenlere dir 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 diri diri ben geldim sana yeri. Nana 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 nana. Arkadaşlar bütün etimi kızartacak. Böyle daha iyi olsun diye böyle. Şimdi şuna geçelim. Oha benim bu kadar yakılacak şey mi var? Arkadaşlar hepsini koydum ya. Arkadaşlar arkadaşlar şöyle yani evim yanmaz inşallah. İnşallah yanmaz. Şimdi ben burada yatacağım, yatacağım, yatacağım. Tabii yatalım. Yoksa kafamı kırarım. Sinirlendim ben şimdi. Yatamazsam olurum. Tatlı tatlı benim gider. Nanay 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 nanay. Sabah oldu adam. Niye koltuk yatağı kırıyorsun ya vallahi aşkına? Bana bir anlat ya. Arkadaşlar adam neden kalktığında hep koltuğu kırıyor gibi yapıyor? Arkadaşlar ya. Ana orada bir şey var. Yok bir şey yok. Bakayım eti pişmiş mi? Fırın boşa yanmıyordur inşallah. Lan bir gece oldu, dört tane mi pişti? Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.